Az önce konuştuğumdan herkese iyi bayramlar sevgili seyirciler. Bir bayram özel programında şöyle bayram gibi bir program yapacağız. Umuyorum, istiyorum, diliyorum ve o bayram gibi programa çok da uygun konuklarım var. Bugün Özür Dilerim çıktı Disney'de yayında, şu anda en çok izlenen filmler arasında sahiden uzun süredir gülmeye hasret günler geçiren Türkiye'ye ilaç gibi gelecek, yüzümüzü tebessüm ettirecek bir film. Umarım siz de beğenirsiniz. Bugün Özür Dilerim'in iki kahramanı, filmi yazan, sen filmi yönettin değil mi aynı zamanda?
Evet abi.
Filmi yöneten,
Oynadım da abi.
oynamış da <laughs> oynayan İbrahim Büyükak ve filmin diğer yıldızı Oğuzhan Koç bugün konuklarımız. Hoş geldiniz.
Beni de o oynadı bu arada. Yani hani
<laughs> Tabii tabii.
O kadar.
daha fazla şey yapmak için yani.
İyi bayramlar önce. Gelin sizi bir öpeyim, bir bayramlaşalım ya.
İyi bayramlar abicim. Abi bayramlaşalım.
Böyle yalandan bayram olur mu ya böyle?
Olmaz abi.
Oh, oh.
Bayram mübarek olsun. Abi sen benim büyüğüm olduğu için artık 3-5 bir şey ateşlersin herhalde ha?
Lütfen abi.
O kısmı iyi atlattık. Yani <laughs> yanlışlıkla elme öpme falan oldu.
Hayır, el öptürmemek için böyle boksör gibi sarıldın abi, farkındayım hani daha fazla vurmayayım diye.
Tabii tabii.
Böyle boksör gibi sarılıp fark etmedim sandım.
İbo, enflasyon dışarıda %200, dolar 20 lira oldu. Bir de sana hiç harçlık verecek halim yok, kusura bak.
Bayram harçlıkları da çok büyük yükselmiştir şu an.
Öyle mi?
Eski.
Aldığın en büyük bayram harçlığı kaç paraydı?
Benim çocukluğumda en fazla 100 lira falan alırdın ya.
İşte o evet 6 sıfırlarla 100 bin lira. 100 bin lira limittir yani bence bir çocuğun
100 bin liraydı o zaman. O zaman değil mi,
100 lira var mı
bayram harçlığı.
6-0 vardı.
ya? 100 lira almışlığınız var mı?
100 lira almışlığım var. Babamdan o da yani.
Tabii.
Ha, iyi.
Babamdan alıyorduk.
Ben geçen bayram mı, evvelki bayram mı ne, annem de işte bayram ziyaretine gitmiş falan. Orada bir tane annem benim öğretmen, çocuk var falan bir tane. Ya görünce bayram harçlığı vermek icap ediyor ya.
Tabii.
Ya çıkardım cebime, cebimde 200 lira vardı. 200 TL çıktı. Ulan 200 TL de ne yalan söyleyeyim, bana biraz çok geldi bayram harçlığı için.
200'e kıyamıyorsun değil mi hemen?
<laughs> Kıyamadım bir, tamam mı? O sırada öbürünü ararken çocuk bana şey dedi. Candaş abi dedi, bozayım mı?
<laughs> Para üstü verecek yani.
Bak yemin ediyorum bozayım mı dedi bana. Böyle bir tereddütle falan kaldım. O sırada 20 lira çıktı cebimden. 20'yi verdim fakat o suratı bir görmeniz lazımdı. Bak o 200'ü görüp 20'ye razı olma suratı diye bir şey var kardeşimizde. Yani o 20'yi aldı. Onu da şey yapmadı, itiraz etmedi ama o 20'deki suratı
Ama 20 acımasızmış abi.
Ama beklenti 100'dür.
görmeniz lazımdı.
200 keşi görüyorsan bir yarısına talip olursun yani.
Ama 20 de çok acımasız geldi bana şu an.
Tabii tabii. Bir de 200'ü
Acıması olan biri mi sence?
Evet, 200'ü gösterip çok büyük hayal kırıklığı yarattım.
gösterip yapmak yani. Tabii. Ama bana o şey dediğinde sinirim bozdu benim. Abi bozayım mı? Ne burası şey, markete mi geldik? Neyi bozuyorsun abi?
<laughs> Minibüs mü?
Bırak gönlümüzden ne kaçar onu verelim yani biz sana diye. Hayırlı olsun film.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Özür dilerim.
Evet.
Nereden, ne zaman çıktı özür dilerimin fikri? Nerede yazdın?
Abi pandemi döneminde işte kek lahmacun yapmaktan <laughs> sıkıldıktan sonra damacanayı böyle keselemeyi bıraktıktan sonra dedim ki ya ben ne yapıyordum, ne iş yapıyordum? Bir hikaye yazmaya başladım. Aslında bir abi kardeş hikayesi yazıyordum. Ya hikaye, o yazdığım hikaye biraz yavan geldi. Sonra bu özür dilerim tetikleyicisi ve özür dilemekle ilgili bir yola çıkış hoşuma gitti. Sonra iki hikayeyi birbirine çattım. 50-60 sayfasını yazdım ve ondan sonra da Eksen'deki diziyi başladım ve o arada bu senaryo yarım olarak kaldı. Sonra Disney'den böyle bir teklif gelince geçen senenin başında Dedim ki, dedi ki elinde hazır bir şey var mı dediler. Ben de bu özür dilerim hikayesi anlattım. Çok beğendiler. Dediler ki ya kardeşini kim oynasın istiyorsun, kimi düşünüyorsun?
Ne kadar zor bir karar olsa gerek size.
Dedim çok zor bir karar değil.
Çok düşünmedi.
<laughs> Oğuzhan olsun istiyorum dedim. Oğuzhan'ın haberi bile yoktu yani hiç. Ne hikaye, hani hikaye biliyordu ama hani bu işin yazılacağından ya da dizilerinden falan haberi yokken ben Oğuzhan'ı direkt biz Oğuzhan'la falan yaparız bunu dedim ve öyle başladık.
Oğuzhan şeye ne diyorsun? İbo sana da sorayım bunu. Şimdi sizin yaptığınız filmler Yol Arkadaşım, yani çok seyredilen, milyonlarca insanın seyrettiği, televizyonlarda yayınlandığında reyting rekorları kıran bir film. Evet. Bir seri. Şimdi ama sinema yapmıyorsunuz bu işi.
Evet.
Evet.
Sinemada o milyonlarca seyirciyle buluşma diye bir durum ve bir duygu var.
Hı hı.
Evet.
Şimdi ise artık bu pandemiden sonra artık son yapılan bütün işler, yani bütün önemli isimler, burada hepsini ağırladık dostlarımızın. Herkes dijital platformlarda yapmaya başladı. O duygu biraz sinema duygusunu kaybettirir mi, kaybettirmez mi?
Evet, çoğunluk.
Senin hani bununla ilgili hissiyatını çok merak ediyorum. İbo aynı soruyu sana da soracağım.
Tamam.
Duygusunda şöyle bir şey var. Ben ilk defa bir dijital platformda bir filmde oynadım. Aslında duygusunu işte bu hafta itibariyle ben de anlamaya başlıyorum. İzleyenlerin reaksiyonuyla, şusuyla, busuyla. Biraz şunu anlayabildim abi süreçte. Şimdi bu yazımıyla, ön hazırlığıyla, çekmesiyle, montajıyla, kurgusuyla, müziğiyle bu bir yıllık bir süreç, bir film. Şimdi hakikaten ülke öyle garip bir halde ki ben mesela İbo da katılır mı bilmiyorum. Ben bir yılımı harcadığım bir şeyi her an her şey olan bir ülkede sinemaya koyma riskini göze almak mesela şu an istemezdim. Bizim de öncelikli derdimiz aslında şu oldu. Şu an hakikaten bu ortamda mümkün olduğu kadar insana filmi izletmek. Ve bence hakikaten çok da dijital platformlar bunun için uygun.
Evet. Şu an en çok izlenenler listesinde Disney'de.
Evet, birinci sırada abi.
Evet, çok iyi.
Yani ek olarak da şey var abi, hani bu pandemiyle beraber bu izleme alışkanlığı, dijital izleme alışkanlığı inanılmaz geliştiği için bir taraftan da bu da aslında seyirciyle buluşmak için başka mecra.
Tabii hepimizde. En son ne zaman sinemaya gittin İbo?
Ben en son John Wick'i izledim. 2 hafta önce gittim.
Oo, 4. Çok çok iyiymiş galiba.
4 hafta. Evet, çok iyi. Yani başlıyor öldürmeye.
Öyle mi?
<laughs> Yani 150. dakikada hala öldürüyor ve durmadan. Yani hani böyle mesela merhaba dediğini de böyle kafa atıyor falan.
Dört nala öldürüyor yani.
Hani böyle hani el sıktığının elini kırıyor falan. Hani her an zarar veriyor falan. Ama insanı böyle bir John Wick'te şey var. İnsan güzel bir rahatlıyor. Yani böyle o içindeki öfkeyi o sayede çıkarıyor.
Oh diyor.
Oh diyor ya, önüne gelene dalıyor falan.
Ne diyorsun sen bu sinema ve dijital platform ikilemine?
Ya biraz aslında hani Oğuzhan'ın bütün sözlerine katılmakla birlikte bir de ek olarak şunu söyleyeyim. Hani ya bir mecra daha oluştu yani. Sinemayı ben çok seviyorum bu arada. Yani sinemada bir filmin çıkmasına, filmimin çıkmasına, ya her yerde böyle milyonlarla buluşması gerçekten başka bir duygu.
Ben de.
Sinemada bir filmi izlemek de çok başka bir duygu. Onu çok seviyorum ve oraya mutlaka üretmeye devam edeceğim. Ama burada da bir dijital izleme alışkanlığı oluştu. Ben öncesinde dizi yaptım. Bu dizi de çok güzel izlendi Eksen'de.
Tabii, Eksen'deki.
Evet, o da çok izlendi. Hala o da en çok izlenenler arasında bu arada Eksen'de devam ediyor.
Ama bu da yani Disney böyle bir şey getirince ya dedim ki bir filmi bu bir mecra daha ortaya çıktı ve seyirciyle buluşmak için.
Tabii.
Çünkü şöyle de bir seyirci profili de oluştu. Artık hani ya ben bir şeyi sadece evde izlemeyi seviyorum artık diyen bir izleyici kitlesi de oluştu.
Evet.
Oraya da bir şey üretiyor olmak güzel.
Abi her şeyi evde yapmayı seven bir insan kitlesi oluştu diyelim hoca.
Gerçekten öyle.
Hepimiz için. Biraz korona galiba şey oldu. Yani o evle buluşma, evle barışma, eve dönme kafasını çok böyle tetikledi.
Evet.
Hepimiz orada daha güvenli, daha huzurlu. Şimdi ben mesela arkadaşlarla konuşuyorum. Sizlerle de hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Daha çok evde bir şey yapmayı seviyoruz.
Değil mi?
Evet.
Evde yemek yiyelim, evde oturalım, evde içelim, evde sohbet edelim, evde
Veya dışarıya çıktığında vesaire.
Doğru.
konuşalım. Hani daha evde olma duygusu daha pekişti yani bu gibi.
Çok. Çok pekişti. Yani hızlıca eve dönmek istiyorsun.
Evet.
Onu biliyorum mesela.
Evet, tabii.
Çıktıktan böyle bir 2 saat sonra falan ufak ufak eve mi gitsem ben gibi bir güdü yerleşti ve neden bilmiyorsun yani.
Tabii tabii. Yaşlanıyor olabilir miyiz acaba? Biraz da o da var mı ya?
Biraz bence o da var.
Var mı?
Ben 40 yaşına geldim abi. İşte Oğuz da 38 yaşına geliyor falan yani yaşlanıyoruz. Senin yaşını konuşmadık bak düşün.
Ondan mı diyorsun?
Yani senin yaşını konuşmuyorum şu anda.
Ulan sanki 4 yaş var aramızda sanki.
<laughs> Ama olsun abi yine.
Öyle bir anlattın ki sanki yani.
Yine <laughs> yani olsun.
Yok benim ama benim hep abi ben şimdi şöyle bir fark var tabii. Sen de az çok ya mizah yapıyorsun, bunun ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Ya Türkiye'de belli bir yıldan sonra gazetecilik yapmak zaten yani istersen 17 yaşında ol, ruh halini böyle 60'lara 70'lere falan çeken bir durum yani.
Evet, sizin yıpranma payınız daha yüksek.
Tabii siz şimdi burada programa başlarken sevgili seyirciler, tabii bu program çok müthiş keyifli bir program, şahane.
Kesinlikle öyle.
Eğleneceğiz. Bir de bugün bayram, kardeşlerim konuğum, mizahçılar, sanatçılar. Dediler ki bana şey, o kadar alışmışsın ki böyle hani yayına gelene böyle bir gerip yayına geleni böyle bir zor soru sorayım konuşayım diye. Bugün böyle fazla rahatım.
Programın jingle'ı bile şey yani. Az sonra çok sert şeyler olacak.
Tabii.
Dı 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 dı. Hani böyle bir şey olacak bu programda.
Tabii tabii.
Yani bir şey hissettiriyor.
Sıkıntı var diyor jingle'da.
Sıkıntı var.
Ama İbo bir şey söyleyeceğim. Ben diğerinin gazeteci olarak anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Ben tabii burada kimseyi rencide etmeye falan saygısızlık etmeye asla çıkarmadım. Hayatım boyunca da yapmam. Ama bence şey yani insanların program seyretme amacı sorularının sorulması ve ciddi ciddi hani bir teşkilat olmadan o soruların sorulması.
Evet.
Ya ben buraya mesela alsam Dışişleri Bakanı desem ki ya ülkeyi ne güzel yönetiyorsunuz. Nasıl bu kadar güzel yönetiyorsunuz falan. <laughs> Ya da ne bileyim bizim Beşiktaş Kulüp Başkanı'nı alsam, başkanım ne kadar güzel Beşiktaş yönetiyorsunuz falan desem. Ya bu mesela izleyici olarak sizi çeker mi? Çok merak ediyorum. Bence çekmez.
Yok hayır.
Beni çekmez yani.
Kesinlikle.
Bir de yani zaten böyle gerçekten soruların sorulup bir cevap arandığı programlar o kadar azaldı ki o yüzden o pırlanta gibi duruyor yani.
Ya öyle bizim bir akrabam var diyor ki nesliniz tükeniyor sizin gazeteci olarak diyor yani.
<laughs> Gerçekten öyle abi.
Ya Türkiye'de nesli tükenen canlılar da yazarsan oraya gazeteci, soru soran gazeteciyi de yazmak lazım diye.
Soru sorabilen.
İnşallah öyle.